Tütsü çubukları yapma işinde başarılı olursanız Nityam'ın sana karşı duyduğu endişe sona erecek ve seni artık düşünmeyecek.
Mutlu Diwali değil. Mutlu karmaşa.
Kısa bir süre önce Bay Nityam Dalmia bir taksi şoförü olan Savi Goyal'le evlendi. Ancak evliliklerinden sonra Bay Dalmia'da birçok olumlu değişiklik oldu. Nityam Dalmia'nın yeni yüzünü Diwali bayramında eşinin eski taksi şoförü arkadaşlarıyla kutladığında tanıdık. Bu inanılmaz bir olaydı.
Eğer şimdi aşağı inecek olursan böyle büyük bir kazanın gerçekleştiğine inanamayacaksın. Giridar ve diğer personel her şeyi çok hızlı ve çok iyi temizledi. Burası bizim evimiz. Hemen yayınlandı mı? Şoförler Sendikası'ndan insanlar bütün gün bunu izleyecektir ve görünen o ki herkes ünlü olmuş. Sesi açar mısın? Hadi aç.
Hayatta şu anda bulunduğum konumum, bu servet, itibar, bunlar babadan kalma değil. Bunu miras olarak almadım Savi. Çok çalışmam ve çok fedakarlık yapmam gerekti. Buraya gelmek için ne kadar çok çalışmam gerektiğini sadece ben biliyorum Savi. Çocukluğumu, mutluluğumu, her şeyimi feda ettim ben. Ama bu medya benim sıkı çalışmamı, daha iyi bir insan olma inadımı hiç umursamıyor. Bu haberler sadece benim sıradan bir taksi şoförüyle evlenmemi umursuyor. Raju ve diğer insanlar benim için ne yaptıysa onlara yürekten minnettarım. Ve kesinlikle onlar için bir şeyler yapacağım. Ne de olsa ailemi böyle büyük bir sorundan kurtardılar. Ama sen Savi, seninle ne yapmalıyım? Hayatımda çözüm bulamadığım bir sorun haline geldin. Boynumda bir ip gibi asılı duruyorsun ve senden kurtulamıyorum.
Onları buraya ben çağırmadım. Diwali'yi bizimle kutlamalarını da istemedim. Bir şey yapsam da yapmasam da sorun var. Ne yapmam gerektiğini sen söyle o zaman.
İyi. Eğer bu evde benim ailemle yaşamak istiyorsan ve benim dünyamda yaşamak istiyorsan, o zaman kendi dünyanı unutmalısın. Geldiğin yeri, eskiden yaptığın işi, her şeyi, herkesi unut. Bunu yapabilirsin değil mi?
Ne? Bu su nereden geliyor? Bu da ne böyle? Abla! Ananya! Biriciş! Sonam çabuk buraya gel.
Aman tanrım, tütsü çubukları ıslandı, stok mahvoldu.
Hayır abla.
Ah!
Biz mahvolduk. Mahvolduk.
Neden hepiniz bağırıp duruyorsunuz burada? Uyumanız gerekmiyor mu sizin? Ha? Neden heykel gibi duruyorsunuz? En azından kuru olan kutuları ayırın hadi. Hadi.
Hiçbir şey kalmadı ki, her şey bitti.
Hayallerinizin mahvolmasını izlemeye devam edebilirsiniz. Ama ben buna tahammül edemem. Anu bu kutuyu al. Biz mahvolduk abla.
20.000 rupi ediyor. Mabedin yardım kuruluşuna 20.000 rupi iade etmek zorundayız. Kalan 12.000 rupi ise Diwali kutlamaları sırasında harcandı.
20.000 rupi mi? Ratna?
Evet.
Bak bakalım kıyıda köşede kalmış paramız var mı? 4.000 rupi eksiğimiz var.
Ama Biriceş.
20.000 rupi mi?
Nedir bu Biriceş ha? Böyle bir durumda sakin kafayla düşünürseniz işte o zaman sorunları çözersiniz. Sonam, söyle bakayım, yaptığın teslimat işi sayesinde aldığın paradan geriye bir şey kaldı mı canım? Söylesene.
Anne, ben her kuruşumu eve veriyorum. Kazandığım her şey evde harcanıyor. Nasıl biriktireceğim ki? Bugün masa örtüsü satacağım. Ondan ne kazanırsam sadece 2 ya da 3 gün bize yetiyor, o kadar. Mercimek ve yağ için. Ne yapacağım ben? Yemek yemeyi mi bırakalım?
Abla, benim bir fikrim var. Savi'yi ara. Ona Nityam sayesinde aldığımız siparişlerin bozulduğunu söyle. Başka bir sipariş alıp alamayacağımızı sor.
Hayır, olmaz. Nityam ve Savi bütün bunları bilmemeli.
Abla, lütfen Savi'yi ara. Ona Bay Nityam Dalmia'nın sayesinde aldığımız siparişin yok olduğunu söyle. Böylece bize yeni bir sipariş verebilir belki.
Hayır, olmaz Ratna. Bunu kesinlikle yapamayız. Bütün bunlardan sonra ne diyeceğiz? Bütün bunlar bizim dikkatsizliğimiz yüzünden yok olmadı mı? Ve onurumuzu korumak için ondan bize tekrar yardım etmesini bekleyemeyiz, öyle değil mi?
Abla, açlıktan ölmek üzereyiz burada. Ve senin tek umursadığın şey gurur ve onur, öyle mi? Aç karnına kimse bir şey yapamaz. Ananya'nın babası, lütfen onunla mantıklı konuş.
Ben ne diyeceğim ki?
Ratna.
Onun söylediklerine tamamen katılıyorum. Dinle Ratna. Savi'nin kayınvalidesi ve Nityam'ın sorunlarımızı çözmemize yardım etmemeleri gerekiyor. Ratna, bunu aklında tut. Savi burada olanları kesinlikle öğrenmemeli. Kendi problemimizi kendimiz çözmeliyiz. Anu, kardeşlik törenini Savi ile yapacaksın değil mi?
Evet baba. Bugün ablamın evini ziyaret etmeyi düşünüyordum.
O zaman git hadi canım. Savi'nin burada olan olaylardan haberdar olmaması gerekiyor. Mutlu bir şekilde git ve töreni gerçekleştirdikten sonra geri dön.
Söz veriyorum, ablama hiçbir şey söylemeyeceğim.
Anne, lütfen şu altın kolyeyi bana verir misin? Her yıl bugün o kolyeyi takıyorum.
Kolye falan takmayacaksın. Eğer gitmek istiyorsan böyle git.
Ama Ratna, neden ona vermiyorsun? Zaten o yılda sadece bir kez altın takı takıyor. Kız senden rica ediyor. Onu üzme böyle.
Artık Ananya buna alışmak zorunda değil mi? Çünkü benim para kazanan bir kızım yok sonuçta. Ya da zengin bir ailede evli olan bir kızım. Annem bana o altın kolyeyi hediye etti. O kaybolursa ben ne yaparım? Ne kadar zorluk yaşarsak yaşayalım o kolyeye hayatım boyunca dokunmadım.
Lütfen, lütfen onu bana ver. Anne, ona gözüm gibi bakacağım. Kaybetmeyeceğime sana yemin ederim. Lütfen anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.